Arkadaşlar bu evde kedi var. Kedinin kuyruğu bile var. Ay bir de Galatasaray forması giymiş. Arkasında Arda yazıyor. Kedi. Kedi bana bak. Sen nasıl geldin bu eve kedi? Aa. Kediye bakın arkadaşlar. Kedi. Ay kedi kuyruğunu göstersene bize kedi. Ay bu kedi çok sinirli bir kedi galiba. Kedicik sinirlenme. Aa, bu kedi ne yapmış böyle? Küçük kedi. Boyama kedi, boyama. <laughs> Ay bizde bir lazer oyuncağı vardı. Bu kediyi ben o lazerle oynatsam. Nerede acaba? Kedicik. Ay kediyle oyun oynayayım deyince kedi sakinleşti. Ay cicik. Cicik kedi, tatlı kedi. Sen aslında çok tatlı bir kedisin değil mi kedicik? Ay bu kedi de şımarık kediymiş. Şımarık kediymiş bu kedi. Kavga etmeyin kediler. Büyük kediyle küçük kedi kavga ediyor. <laughs> Kediler durun, sakin olun, kavga etmeyin. Kediler. Kavga etmeyin kediler. Ay nerede o oyuncak? Bizde lazer oyuncağı vardı. Hem de iki taneydi, bulamıyorum şimdi. Nerede onlar? Ver kedi, oynatalım kedileri. Heh. Al şununla da oynayabilirsin kedicik. Küçük kedicik. Büyük kedicik. Nereye gittin? Ay sinirli kedi. Kedicik sen gördün mü lazeri? Kediye bak, Galatasaraylı bir kedi var burada. Kediyle oyun oynamak istiyorum ama oyuncak bulamadım ya. Aa arkadaşlar buldum lazeri. Bununla oynatabilirim kediyi. Kedicik hadi oyun oynayalım. Hadi. Kediler lazeri çok sever değil mi böyle ışıkları? Hadi kedicik. Kedicik. Hadi yakala kedicik. Hadi kedicik. Kedicik. Kedicik bak burada kedicik. Oyna kedicik. Hangi kedicik yakalayacak acaba bunları? Acaba hangisi yakalayacak? Kedicikler. Galatasaraylı kedicik. <laughs> Hadi yakalayın bakalım kedicikler. Kedicik. <laughs> Kedicikler. Miyav.